Honda xadv 750 bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Fiyatı itibariyle alınır mı? Ya da bunun yerine neler alırdınız? Bunları yorumlarda yazarsanız konuşabiliriz. Dediğim gibi ben tek bir motosiklet alacak olsam bu modeli almayı düşündüğüm modeller arasına, incelemelerim arasına koyardım. Çünkü gerek Japon kalitesiyle, gerek Honda kalitesiyle, gerekse motosikletin sürüş kabiliyetiyle, dinamikleriyle oldukça keyifli, güzel bir model olduğunu söyleyebilirim. Burada kocaman bir ayak uzatma alanınız var. Artçınız için çok güzel bir alan var. Tur camınız var. Hani tur camınız yine uzun yol seyahatlerinizde de kullanabileceğiniz bir güzel özellik. Her ne kadar 21 litre küçük sayılacak, çok büyük olmasa da küçük sayılabilecek bir düzeyde de olsa bir sel altınız var. İşte yan çanta donanımınız var orijinalden. <laughs> Ve böyle güçlü, keyifli bir sürüşünüz var. 893.500 TL'lik fiyatıyla.